Akdeniz Üniversitesi'nin değerli öğrencileri ve öğrenci adayları. Bu videoda sizlere ASOS üzerinden gireceğiniz sınavların süreçleriyle ilgili gerekli bilgileri aktaracağız. Öncelikle sınava giriş yapabilmeniz için tercihen Google Chrome'u kullanarak ogr.akdeniz.edu.tr uzantılı mail adresinize giriş yapabiliyor olmanız gerektiğini unutmayınız. Sınavdan birkaç gün önce öğrenci mail adresinize sınava kayıt olduğunuza dair bir e-posta alacaksınız. Bu e-postaya tıkladıktan sonra açılan ekranda önce kaydımı onayla linkine, daha sonra sınava girişi onayla linkine tıklayarak sınav kaydınızı yapabilirsiniz. Bu onayla birlikte sistem tarafından size otomatik olarak tekrar bir e-posta gönderilecektir. Gönderilen bu e-posta içerisinde sınavınıza ait size özel oluşturulmuş bir güvenlik kodu bulunmaktadır. Bu güvenlik kodunu kopyalayarak kodun hemen altındaki sınava bağlan butonuna basınız. Açılan sayfada kopyaladığınız kodu sınava giriş kodu yazan bölüme yapıştırıp bu alanın hemen altında bulunan sınava girişi dene butonuna tıklayınız. Açılan ekranda daha önce okuyup anladığınız sınav kurallarını tekrar okuyunuz. Bu kuralların sınavdan sınava değişebileceğini unutmayınız. Artık sınava girmeye hazırsınız. Kuralları anladığınızı kabul edip onayladığınızda sınavınız açılacaktır. Sınavınızda her soruyu kaydet butonuna tıklayarak mutlaka kaydetmelisiniz. Soruyu kaydettikten sonra bir sonraki soru otomatik olarak açılacaktır. Sınav esnasında teknik bir sorun yaşadığınızda sınav sayfanızı yenilemeyi veya size daha önce gönderilen e-postayla tekrar giriş yapmanızı öneririz. Sorun hala devam ediyorsa cep telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan daha önce yüklemiş olduğunuz Teams uygulaması veya WhatsApp uygulaması üzerinden ilgili ekipteki gözetmenlerinizle iletişime geçebilirsiniz. Sınavınızda tüm sorularınızı gördükten ve cevapladıktan emin olduktan sonra Bitir butonuna tıklayarak sınavınızı bitirebilirsiniz. Tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.